Dani Carvajal diz sakatlığı nedeniyle iki bin yirmi beşinci yılının kalan kısmını sahalardan uzak kalacak. Tahmini dönüş süresi yedi sekiz hafta deniliyor. Carvajal iki bin yirmi beş sezonunda daha önce de Atletico Madrid maçında baldır sakatlığı yaşamıştı. Bu son diz sakatlığı Real Madrid'in sağ bek rotasyonunu etkiledi. Yerine Fede Valverde düşünülüyor. Kulüp resmi açıklamasında Carvajal'ın sağ dizinde gevşek yapı tespit edildi. Artroskopik operasyon geçirecek dedi. Camp Nou yedi Kasım'da test amaçlı açılıyor. Barcelona kulübü uzun süredir beklenen haberi duyurdu. Camp Nou stadyumu yedi Kasım iki bin yirmi beşte yeniden kapıları açıyor. İlk aşamada stadyuma yalnızca yirmi üç bin seyirci alınacak. Bu sistem ve güvenlik kontrolleri için deneme açılışı niteliğinde olacak. Stadyum tam kapasiteyle çalışmaya aşamalı olarak geçecek. Tam açılışın iki bin yirmi altı yılında gerçekleşmesi bekleniliyor. Yenilenen Camp Nou, dijital ekranlar, web alanlar ve çevre dostu altyapısıyla dikkat çekiyor. Kulüp yetkilileri, bu kademeli açılışla birlikte altyapı sistemlerini test edeceğiz ve taraftarlar güvenliğini sağlayacağız.
Kylian Mbappe Altın Ayakkabı ödülünü aldı. Fransız yıldız Kylian Mbappe iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda Avrupa'nın en çok gol atan oyuncusu olarak Altın Ayakkabı Golden Boot ödülüne layık görüldü. Mbappe ödül töreninde şunları söyledi: "Tüm takıma teşekkür etmek istiyorum. Bu başarıda herkesin katkısı var. Biz harika bir ekibiz." Bu ödül Mbappe'nin bireysel başarısının yanı sıra takım ruhunu da ön plana çıkarıyor.